Arkadaşlar, şu anda eskimiş olan disk balataların nasıl değiştirileceğini göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi ben tekerimi söktüm ve fren mekanizması tamamen açığa çıktı. Balataları tutan pimi çıkarttıktan sonra balatayı tutup sadece dışarı doğru itiyorum. Öbür taraftakini de aynı şekilde. Şimdi yeni balataları takacağım. Söktüğüm şekilde getiriyorum yeni balatayı. Yerine yerleştiriyorum. Arkadan tutup oturtuyorum. Öbür taraftakini de aynı şekilde getiriyorum. Yerine yerleştiriyorum ve oturtuyorum. Şu anda benim balatalarım yerine oturdu. Hidrolik frenlerde dikkatli davranıp diski çıkarttığımız zaman bu şekilde frene basmamak gerekiyor. Ama mekaniklerde bu tip problemler çok fazla olmadığı için deniyorum. Burada sabit olan balatayı daha net görebilirsiniz. Freni sıktığım zaman gördüğünüz gibi sadece tek taraftaki balata hareket ediyor. Diğer taraftaki sabit kalıyor. Şimdi tekerimi takacağım ve test edeceğim.